Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Gülcan. Sizlerle bir bölümde daha beraberiz. Evet arkadaşlar, bu bölümde Earn To Die serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, çok ses geliyor. Evet arkadaşlar, oyun aman neden uzun zamandır video gelmiyor derseniz size şunu derim. Çünkü ve çünkü e, okullar açılıyor yani artık. Kursumuz falan var, idmanımız var. Ayrıca ben dedim mi demedim bilmiyorum ama ben futbol takımında da varım. Okul futbol takımı İmam Hatip. Onda da olduğum için yani zamanım olmuyor bu video. Burada gördüğünüz gibi webcam, yani webcam kaplaması var. İlk kez bu videoda bir oyun videosunda webcam kaplamam ile oynuyoruz. G T A üçün birazdan atacağım videosunu. Evet arkadaşlar, bir de altıncı bölüm Earn To Die. altıncı bölümü az önce yükledim. Ee, az önce dediğime de bakmayın yani. O beşinci bölümü çektiğimden hemen sonra, hani beşinci bölümü attıktan hemen sonra videoya başladım. Fakat hatta inmeden indir indirme tuşuna bastığım anda başladım videoya ve e, yüklemeye vaktim olmadı. O yüzden gelmedi yani. Uzun zaman çekmişim falan. Yok. Uzun zaman sonra. Bu da uzun zaman sonra oldu ama kusura bakmayacaksınız. Bir hafta olabilir. Öyle olsa çoktan iki bin on iki versiyonunda geçmiştik fakat benim de yani bir e, işlerim var. Okulum var. E, bir de bugün hafta için neden okula gitmedin derseniz size şunu söyleyeyim. Bugün kar yağdı ve e, kar tatili oldu. O yüzden gitmedim. Sonra vay efendim aa, okuldan kaçmış, oha böyle yap yapmayın. Ne yapıyorsunuz ya?
Bu arada arkadaşlar hafta sonları yani hava eğer yani video çekmezsem hafta sonu yani tahmin oyunu oynamazsam hafta sonu, bu hafta sonu tahmin oyunu falan yapacağım. Eğer baktınız yok orada yani yüklenmemiş, şunu anlayın, ya çektim atmadım ya da çekmedim, onu anlayın. Çünkü e, hava karlı olunca arkadaşım gelemez eve, bizim eve. O yüzden yani öyle söyleyeyim dedim. Evet, bu da sıktı artık oyun. Yani ben de serisini bitirmeden yeni bir oyuna başlamak istemiyorum açıkçası. Yani yine G T A üç gibi falan olur ama G T A üçü e, çekeceğim. Bundan sonra sekizinci bölüm, ondan sonra G T A üçü çekeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda webcam kaplaması olmayacak. Yani ilk ve son gibi bir şey olacak bu. Ama ilk ve sonda olmaz tabii ki. G T A üç videolarımızda artık webcam kaplaması olabilir. O e, ayrıntıya da dikkat edelim. Zombiler ölürken. Ama ben şey kullanmamışım ya diğer turda. Adına onu ya. Bastı bastı. Hızlandırıcı. No, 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 no. Yani söylediğim gibi böyle. Bundan sonra sekizinci bölüm sanırım, evet sekiz. Ondan sonra yani bu oyunu bugün bitireceğim arkadaşlar. Kaç bölüm olursa olsun ben bugün bitireceğim bu oyunu. Lanet olası oyun. Sıktın artık ya. Yani altmış altı dakikadır oynuyorum ve hala bitmedi. Şu an altıncı dakikasına girmek üzere olduğumuzdan altmış altıncı dakika dedim. Haberiniz olsun yani. Haberiniz olsun, haberiniz.
Au! Bast! Bast! Uçur beni bast! Hızlandırıcı. Uuu. Nur Yerlitaş da diyor ya. Uçurdun beni yedi gün böyle diyor ya. Ben de diyorum ki uçurdun beni kırmızı tır. Tekerlek. Oo, zincirli zincirli ha. Zincirli zincirli. Oo. Uçuş keyfi bir harika. Oo. Uçuş keyfi. Bu oyunun bitişini dört gözle, gözle bekliyorum arkadaşlar. Ha dedim bu oyun bitene kadar çekeceğim dedim, yani bugün çekeceğim dedim. Ee, ama bu iki bölüm, yani bu bölümle yedi, sekizinci bölümü bugün atarım. G T A üç ikinci bölümü hemen sonra atarım bundan. Zaten on dakika e, olacak G T A üç. Zombi ezmece, adam gebertmece, zombi ezmece. Sanırım bir sonraki videoya sarkacak bu tur. Olsun ya. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar altıncı bölüm çok az megabayt olmuş. Ben de biraz çok olmasını istedim. doksan altı megabayt olmuş. Bu sekiz dakika olduğu halde yüz yetmiş beş megabayta şu an ulaştı. Şimdi ben bunu Fraps'le çekeceğim ve yirmi otuz dakikalık çekeceğim. Ama o da e, şu sekiz dakika yüz seksen megabaytsa ona göre yani bir nokta sekiz gigabayt gibi bir şey oluyor Fraps'e göre. Çünkü acayip bir şekilde e, dosyanın boyutunu yükseltiyor. O yüzden Fraps'i seçmiyorum, yani kaydetmiyorum Fraps'le. Bu arada dün e, laptopuma format attım. Football Manager iki bin on üçü de orada çekeceğim laptopumda belki. Belki ama yani. Hemen heyecanlanmak yok. Belki bun, bu bilgisayarımda da çekebilirim, laptopta da çekebilirim. Ama belli değil yani. Yani yüklersem yani.
Yüklemezsem yok. Yüklersem çok. Ve helikopterin yanına geldik arkadaşlar. Ve geldik, evet. Sonunda bitti. Ben öbür bölüme sarkacağını düşünüyordum arkadaşlar. Fakat bu yedinci bölümde bittiği için çok gurur duyuyorum. Evet, beraber şu son dakikaları izleyelim. Mikrofonu da kapatacağım bu arada arkadaşlar. Yani. Bir dahaki bölümde görüşmek